Yozgat'ta Nisan karı çiçek açan dalları karla kapladı. Yozgat'ın Çekerek ilçesinde, gece başlayan ve etkili olan kar yağışı, ilçenin yüksek kesimlerini beyaza bürüdü. Güne beyaz örtü ile merhaba diyen vatandaşlar, karla kaplı araçlarını temizleyerek işyerlerine gitti. İlçede, çiçek açan meyve ağaçları da karlar altında kaldı.
Mart'ta beklerken Nisan'ın on dördünde kar yağdı. Şiddetli ayaz var. Kayısıları olduğu gibi soğuk vurabilir. Yani meyveleri soğuk vurabilir. Çok aşırı ayaz var. Artı bir de hayvancılığına uğraşıyor. Saman, yem kalmadı. Bilmiyorum ne yapacağız.
Nisan'ın on dördünde kar yağdı. Kayısılarımızı soğuk vurdu. Ondan bademleri vurdu. Meyveleri vurdu.
Bereket, bereket,
Siz Mart'ta beklerken Nisan'da mı yağdı?
Biz Mart'ta beklerken Nisan'ın on dördünde kar yağdı.
bereket yağdı.
Bereket yağdı. Allah'a hamdolsun ki böyle bereket yağdı. Ekinlerimiz iyi oldu Allah'a şükür.